Arkadaşlar merhaba. Şimdi uzman bir testimizle beraber karşınızdayım. Bakalım ne kadar uzmanlaşmışız. Evet, bize ne soruyor burada? Yukarıdaki gelişmelerin Osmanlı Devleti'ndeki şu anlayışlardan hangilerini olumsuz etkilediği söylenebilir. Avrupa ülkelerinden borç alınmış, gümrük vergileri azaltıldı, Genel Borçlar İdaresi kuruldu. Yani bu neydi? Düyun-u Umumiye. Düyun-u Umumiye'nin zaten ekonomik bağımsızlığını büyük bir şekilde olumsuz etkilediğini söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Sosyal devlet anlayışı ile ilgili bir şey var mı? Sosyal devlet anlayışı ile ilgili bir şey yok. Çünkü bu halkın refahı ile ilgili bir şeydir. Mutlak monarşi ile de ilgili bir kavram yok. Daha sonradan gelişecek olan kavramlardır bunlar. Daha sonradan gelişecek olan sorunlardır. Burada şu gelişmelere bakarak ancak ekonomik bağımsızlıkla ilgili bir olumsuz etkiyi görmemiz mümkün. Yani cevabımız birinci öncüldeki A seçeneğidir. Hemen bakalım ikinci sorumuza. 1983 ÖYS'de çıkmış bir soru bakalım. 19. yüzyıl Osmanlı ülkesinde küçük sanayi atölyeleri ne yapmış? Ortadan kalkmış ve insan sayısı artmıştır. Neden? Çünkü sanayileşmiş Avrupa ülkeleri daha fazla üretim yapıyorlar ve bundan dolayı küçük atölyeler artık kapanmaya başlıyor. Oradaki zanaatkarlar da çalışanlar da işsiz kalıyor. Bu durumun ortaya çıkışına aşağıdakilerden hangisi en önemli etken? Şimdi söylediğim dışarıdan bol ve ucuz sanayi ürünü mal gelmesi. Evet, bu doğru. Arazi dağıtımının eşit dengesiz olması bu başka bir şey. Bu tımar sistemi ya da o başka konuyla ilgili bir şey. Bu sosyal devletle alakalı bir durum, bu değildir. Ham maddenin sanayileşmiş Avrupa ülkelerine satılması. Hayır, aslında bunu başlatan sebepten dolayı aslında sanayileşmiş ülkeler çok fazla üretim yapıyor. Biz bir ham madde cennetiyiz bir yandan ama bunun işsiz insanlarla alakası yok. Sürekli savaşlar sonucu kaliteli insan gücünün azalmasıyla da alakası yok. Ticaretin azınlıkların elinde olmasıyla bir ilgisi yoktur. Yani esasında en önemli etken budur. Evet, ticaret ve sürekli savaşlar sonucunda insan gücünün azalmasında hiç etkisi yok değil ama en önemli etken olarak bize sorduğundan dolayı birinci öncüldeki A seçeneğidir arkadaşlar. 19. yüzyılda Osmanlı ekonomisinin dışa bağımlı hale gelmesinde gelişmelerden hangileri etkili olmuştur? Küçük atölyeler kapandı. Bir önceki soruda söylediğimiz şey. Avrupa sanayi ürünleri serbestçe satıldı mı? Evet, bu Balta Limanı'yla alakalı bir gelişmeydi arkadaşlar. Bu da sanayileşmiş Avrupa ülkelerinin çok ve ucuza ürün getirmesiyle alakalı bir kavram. Düyun-u Umumiye'de ekonominin tam manasıyla dışa bağımlı hale gelmesiyle ilgili. Çünkü ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir. Bu durumda 3 öncülde doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bizden ne istiyor? Doğru örneği veren öğrencileri soruyor bize burada.
Özlem öğretmen tahtaya İttihat ve Terakki hükümetlerinin milli iktisat politikasını örnekler ifadesini kutucuk içine yazmış. Öğrencilerden bu kutucuk içindeki ifadeye uygun örnekler yazmalarını istediğinde öğrenciler aşağıdaki örnekleri vermişler. Bakalım Teşviki Sanayi Kanunu muvakatının çıkarılması var mı? Evet. Milli İktisat Politikası çerçevesinde İttihat ve Terakki milli bir ekonomi yaratmak istemiştir. Bu durumda da sanayileşmenin de milli olmasını ve sanayinin teşvik edilmesini istemiştir. Bu durumda çıkan kanun Teşvik Sanayi Kanunu muvakatıdır ve bu doğrudur. Esam-ı Cedide'nin basılması bu iç borçlanmayla ilgili bir gelişmeydi arkadaşlar. Yani bu bir borç senedi, hazine bonosu anlamındadır. Bununla alakası yok. Muharrem Kararnamesi'nin yayınlanması. Muharrem Kararnamesi'nin yayınlanması şununla alakalıydı. Osmanlı artık iç borçlarını, daha dış borçlarını ödeyemeyeceğini kabul eder ve Muharrem Kararnamesi'nin sonucunda ne oluyordu? Düyûn-u Umumiye kuruluyor arkadaşlar. Düyûn-u Umumiye kuruluyor. Yani bakın bunu Ramazan Kararnamesi'yle karıştırmayın. Muharrem Kararnamesi açıklandıktan sonra, alındıktan sonra Düyûn-u Umumiye kuruluyor. Osmanlı buna rağmen borçlarını ödeyemeyecek hale geliyor. Daha sonradan Ramazan Kararnamesi yayınlanarak da iflasını açıklıyor. Bu ikisi arasındaki farkı bilelim. Ya bunun da alakası yok aslında milli iktisatla. Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın imzalanması nedir? Bu da ekonomik bağımsızlığın kaybedilmesiyle alakalı bir gelişmedir. Milli bağımsızlıkla alakası yok. Milli Aydın Bankası'nın kurulması. Bu da bir işte milli burjuvazi, aslında bir milli sermayenin desteklenmesiyle alakalı bir kavramdır. Bu durumda kim doğru söylemiş? Ayşe ve Onur arkadaşlarımız doğru cevabı vermişler. Bu durumda Ayşe ile Onur seçeneği D seçeneğidir arkadaşlar doğru cevabımız. Bir sonraki soruya bakalım. Neyi sormuş bize? Aşağıdakilerden hangisi 19. yüzyıl başlarından itibaren Avrupa mallarının Osmanlı pazarlarında rakipsiz kalması üzerine Osmanlı Devleti'nin aldığı önlemlerden biridir diye soruyor. Şimdi İstanbul'da Kapalı Çarşı'nın yapılması arkadaşlar, bu gelişme Fatih, yanılmıyorsam Fatih dönemlerine denk geliyor arkadaşlar. Osmanlı'nın klasik dönemine denk gelir. Bunun Osmanlı pazarlarında Avrupa ürünleriyle bir etkisi yoktur. Lonca Teşkilatı esnafın örgütlenmesi, sağlanması, bu da klasik dönemle gerçekleşen bir gelişme arkadaşlar. Malların kalite kontrol usullerinin kanunnamelere bağlanması. Bu yabancı mallarla ilgili bir gelişme değil, bu yerli mallarla ilgili bir gelişme. Fabrika diye adlandırılan küçük imalathanelerin açılması.
Evet, yerli burjuvazinin teşvik edilmesi, bir önceki sorumuzda bahsettik. İşte yerli sermayenin geliştirilmesi için küçük imalathaneler, daha doğrusu büyük imalathaneler şeklinde bazı yapılar açılıyor. Bu doğru. Hatta az önce bahsettiğim teşvik sanayi var. Yani sanayinin teşviki var. İşte fabrikalarda yetiştirilmek üzere öğrenciler nereye gönderiliyordu? İşte yabancı ülkelere gönderiliyor. Buradan yetişmiş eleman gelinmesi sağlanacak. Bir sonrakinde söylediği bize tütün ve tuzdan başka her türlü malın ithalatının serbest bırakılmasında bununla alakası bu yok. Bu yerli malla ilgili bir şey. Fabrika diye adlandırılan büyük imalathanenin açılmasıyla alakalıdır. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerden aldığı dış borçlarla hangilerini gerçekleştirmiş? Şimdi böyle bakınca saray yapılması size çok garip gelmiş olabilir ama evet, saray da yapıldı arkadaşlar. Hangi saraydı? Beylerbeyi miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Saray yapılmıştı. Borçların taksitleri borçlarla mı ödendi? Evet, borç borçla ödendi arkadaşlar ve burada biz neyi göreceğiz biliyor musunuz? Yüksek faizleri göreceğiz. Ordunun masrafları karşılandı mı? Evet. Daha önceki testimizde borç veren ülkenin borcu nereye harcayacağını belirlediğinden bahsetmiştik. Hatta senin silaha ihtiyacın var, bu yatırımını silahta kullanmalısın diye bir söylem vardı. Bu da ordunun masraflarının karşılanması konusunda bir öncüldür. Yani saray yapıldı, borç taksitleri ödendi ve ordunun masrafları da karşılanmış oldu. Böyle bir durumda 3 öncül de doğrudur. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım 7. sorumuza. <coughs> Sanayi devrimi ile birlikte üretim binlerce işçinin çalıştığı, büyük makinelerin kullandığı fabrikalarda yapılmaya başlandı. Evet, buna göre endüstriyel üretimle birlikte çıkarımlarından hangisi yapılabilir diye soruyor bize. Bir ürünün el emeğine dayalı üretime göre daha ucuz olması mı? Evet. Çünkü daha fazla üretim var. Ham maddeyi de oldukça bol buldukları için daha fazla üretim ve daha ucuza mal ediyorlar. Bu doğru. Bir işçi ürettiği ürüne yabancılaşmış durumda mıdır? Evet. Çünkü sadece bir düğmeye basarak ya da bir makineyi kullanarak sadece yapıyor. Bir tezgahta dokunmuyor ya da el emeği yok işin içerisinde. O yüzden ne ürettiğini çok da bilmiyor ve işe yabancılaşmış oluyor ürüne. Kısa sürede çok sayıda ürün üretilir. Zaten sanayi üretiminin, sanayi devriminin en büyük getirisi de buydu. Yani 3 öncülde doğrudur. Böyle durumda doğru cevabımız E seçeneğidir. Şimdi yukarıdakilerden hangileri İttihat ve Terakki hükümetinin izlediği milli iktisat politikası gereği gerçekleşmiştir diyor bize.
Bir bakalım. İtibarı Milli Bankası'nın kurulması. Ne zaman kurulmuştu İtibar Milli Bankası? 1900 ne zamandı? 17. 1917 yılında kuruluyor. Bunu da yazalım, 1881 unutmayın. İtibar Milli Bankası neden kurulmuştu? İtibar Milli Bankası yani Osmanlı'da birçok banka var fakat bunların hiçbirisi Türk Bankası değil. Yerli bir sermaye oluşturmak amacıyla ve yerli çiftçiye desteklenmek, yerli üretici desteklenmek amacıyla İtibar Milli Bankası kuruldu. Bu evet Milli İktisat Politikası çerçevesinde midir? Evet. Düyun Umumi'nin kurulmasının alakası yok bu. Dış borçlarla ilgili bir şey. Aksine Osmanlı ekonomisine zarar veren bir şeydir. Bu değildir. Kayseri Köy İktisat Bankası'nın kurulması tıpkı İtibar Milli Bankası'nın kurulmasındaki gibi. Şimdi burada ne var? İttihat ve Terakki, yani İttihat ve Terakki Partisi üyelerinden olan işte Kayserili üreticiler desteklenmek için desteklenmesi amacıyla kurulmuştur. Bu doğru mudur? Evet, bu da doğrudur. Bu ne zaman kurulmuştu? Bu da 1916 yılları civarında kurulmuştu. Yabancı, şöyle tik atalım. Yabancı kuruluşlarla Türklerin istihdam edilmesi koşulunun getirilmesi var mıdır? Evet, çünkü Türklerin artık daha doğrusu gayrimüslimlerin tek elinde bulunan gayrimüslimlerin yoğunlukta ekonomik bazı faaliyetler yönettiği dönemin koşullarında Türklerin artık istihdam edilmesi koşulu getirildi. Çünkü bazı atölye tipi yerler, üretimhaneler kapatıldı. Bundan dolayı birçok kişi işsiz kalmıştı. Burada doğru cevabımız arkadaşlar birinci, üçüncü ve sonuncu seçeneğimiz olan D seçeneği. Hangisi doğru eşleştirilmiş? İlk dış borcu nereden aldı? Ne zaman almıştı? Hangi dönemde? Kırım Savaşı. Kimden almıştı? İngiltere'den almıştı ve borçlanmanın sonucunda ne açılmıştı arkadaşlar? Düyunu Umumiye açılmıştı. Bu 1855, bu da 1881 arkadaşlar. Evet, bu testimizi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Sorular gayet güzeldi. Şöyle bir zaten testleri tekrar ederseniz bunun bir özet olduğunu göreceksiniz. Konuları detaylı hatırlayamayabiliriz ama testleri en azından tekrar edersek hepimize faydası olacaktır.